Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli ilçe belediye başkanlarımız, değerli belediye meclis üyelerimiz, belediyemizin güzide bürokratları, basın mensuplarımız, herkesi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun. Allah izin verirse önümüzdeki hafta 20-21 Haziran tarihlerinde güzel Sakarya'mızda esnaflarımızı, ticaret dünyamızı halkımızla buluşturmak için bir festival düzenleme çalışmalarını Sakarya Ticaret ve Sanayi Odası'nda başlatmıştık. Değerli Ticaret Odası Başkanımızın sizlere selam ve saygılarını, muhabbetlerini de üstümde kalmadan iletmek isterim. Öncelikle her zaman ticaret dünyasına 12 bin üyemizle SATSO'muza yanında olan, bizlere her gün destek veren ve bu festivali de himayelerini alan değerli Büyükşehir Belediye Başkanıma saygılarımı arz ediyorum, teşekkürlerimi arz ediyorum. Biz Sakarya şehrinin gelişmesini sadece bir kesimde değil, bütün kesimlerde olsun diye uğraşıyoruz. Buradaki tüm belediye meclisi üyesi arkadaşlarımın, büyüklerimin de bu konuda çalışmalar yaptığını biliyorum. O yüzden sizlerden ricam ailenizle, sevdiklerinizle, torunlarınızla, çocuklarınızla haftaya pazartesi ve salı gününü şehrin kalbinde, ticaretin merkezinde, Sakarya'da Adapazarı'nda geçirmenizdir. Büyükşehir Belediye Başkanımızın himayeleriyle beraber özellikle Adapazarı Belediye'mizin de bu festivale katkılarından dolayı Sayın Mutlu Işıksu Başkanıma da saygılarımı arz ederken hepinize ticaret dünyası ve iş dünyası olarak büyük şehrimizin yanında olmamız gerektiğini ve bizlerin devamlı Ekrem Yüce Başkanımızın yanında olacağımızı bir kere de buradan tüm kamuoyuna bildirmek istiyorum. Bir de bir konu var. Sevgili Şaban Bey az önce özellikle sanayilerle alakalı bir şey söyledi. Hemen genel sekreterimizden rakamları aldım. Bilgi vermek istiyorum. Şu an Sakarya'mızda tüm dünya ölçeklerinde %2,5 olan sanayileşme %1 seviyesindedir. Bunu Ticaret ve Sanayi Odası'ndan isteyen alabilir. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız geldiğinde bir şey söyledi. Ben bir metre tarım arazisini dahi ziyan etmem. Kimse bana tarım arazisine sanayi yapacağım, tesis yapacağım diye gelmeyecek. Tüm sanayiler dağınık olmayacak, organize sanayiler şeklinde hareket edilecek ve bununla alakalı biz organize sanayileri büyütme konularında kendisine arzda bulunduğumuzda en az 15-20 tane mühendisle oralara inceleniyor ve tarıma etkili bir metre dahi toprak varsa o proje iptal ediliyor. Herkesin gönlü rahat olsun. Başımızda Yüce Başkanımız var. Kendisine saygılarımı arz ediyorum. Toplantımız tekrar hayırlara vesile olsun inşallah.
Behlül Bey kardeşime de yapmış olduğu güzel açıklamalardan dolayı ve desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Sağ olunuz, var olunuz. Herkese bir Behlül lazım.
Sağ olun başkanım. Siz de bize lazımsınız.
Teşekkür ediyorum. Evet. Değerli Hazirun.